Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bilal Feyza ile öğlen kuşağına, öğlen haberlerine hoş geldiniz. Bugün müthiş haberler var. Bugün sizlere sabah saatlerine gelen görüntüler, beklediğimiz, özlediğimiz efsane görüntüleri biraz sonra aktaracağım inşallah. Müthiş gelişmeler yaşıyoruz. Her ayrım başı Bismillah'tır deriz ya, o zaman ne diyoruz? Haydin Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konular, bugünkü gündemlerle öğlen haberleri, bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. İlk olarak Balkanlar diyarından bir haber geldi. Sırbistan'dan geri adım denecek bir hamle. Sırbistan ve Kosova arasında uzunca bir süredir yaşanan bu plaka krizi vardı. Araba geçişleriyle ilgili kriz ve bu öyle bir duruma doğru gitmişti ki iki ülke savaşın eşiğine geldiydi. Kosova'ya takviye Türk güçleri gittiydi. Türk ordusundan takviye birlikler Kosova'da konuşlandı ve Kosova'nın ilk kez, yıllar yıllar sonra ilk kez kontrolünü tekrar Türk ordusu aldı. Tüm bu gelişmeler ışığında, tüm bu gelişmeler hengamesinde Sırbistan adeta kırrakkana geriye taktı. Ne oluyor? Sırbistan bundan sonra Kosovalı plakalı araçların Sırbistan'a girişine izin verdi. Evet. Zaten bütün iş bu Sırbistan'ın plaka derdi yüzüne çıkmıştı ve şimdi Sırbistan'dan geri adım geldi. Peki neydi plaka krizi? Özetle anlatayım sizlere, hatırlatayım. Sırbistan, Kosova benim bir toprağımdır diyordu, benim bir parçamdır diyordu. Ayrı devlet olarak tanımıyorum ve Kosova plakalı araçları da tanımıyorum. Kosova'dakiler Sırbistan'a geçeceklerinde Sırbistan'dan plaka alacaklar. Geçici plaka. Bu uygulamayla geçmeliler, yoksa izin vermem babında adımı vardı. 2008'den 2021'e kadar bu durum böyle devam etti. Buna mukabeliyet esasına göre Kosova'da 2021 yılında yeni bir karar aldı ve dedi ki madem öyle ey Sırbistan, ben de bundan sonra Sırbistan plakalı araçları Kosova'ya sokmayacağım. Kosova gümrüğünde, sınırında geçici Kosova plakası takacağım. Öyle geleceksin. Heh, işte bu pimi çekilmiş bir bomba derler ya, aynen onu ateşledi. Sırbistan birlikleri Kosova'nın sınırına yerleştirildi, ordu harekete geçti ve her an böyle bir çatışmanın eşiğine gelmişti. Ta ki araya Türkiye girene kadar. Türkiye tüm bu süreçte aracı pozisyonda olduk. Türkiye tüm bu süreçte Balkanların hamisi konumunda olaraktan yıllar yıllarca, yüzyıllarca bulunduğumuz diyarlardaki milletlerin birbirine girmesini engellemek için Sırbistan, oğlum aklını başına al. Bak yaparsan öfkeyle kalkarsın, zararla oturursun. Kosova yalnız değildir, Balkanlar yalnız değildir dedik. O bir taraftan ise Kosova'ya da gel tamam şunda bir uzlaşı yolunu bulalım, ortada sulh olsun babında girişimler sonuç verdi ve Türk masasının girişimleri sonucunda Sırbistan'dan geri adım geldi. Sırbistan 2024 yılı itibariyle Kosova plakalı araçların serbest şekilde serbest dolaşım hakkı vererek Sırbistan'a girişine izin verecek. Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun diyelim ama her şey bir yana, bir sıkıntı, bir gerilim anında biz her daim Kosovalı kardeşlerimizin yanındayız. Devam.
Amerika ile yıllar yıllardır bir sorunun, bir sıkıntının, bir büyük problemin içindeyiz. Biz de Amerika ile neredeyse ağız burun dalacağız. Öyle bir seviyeye geldik. Türkiye Amerika F-35 programı ve Türkiye Amerika Rusya arasındaki yaşanan süreçlerden sonra Türkiye'nin Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi, füze sistemi almasından sonra Amerika CAATSA yaptırımları kapsamında Türkiye'yi F-35 programından çıkardı. Türkiye'ye birçok ambargo uyguladı, yaptırım uyguladı ve hala bu ambargolar, yaptırımlar devam ediyor. En son tahlilde Amerika'dan gelen bir görüntü. Ne mi? Arkada paylaşıyorum. Türkiye-Amerika arasında bir uzlaşı sağlanırsa, bir durum gerçekleşirse diye Amerika yıllardır 2018'den beri Türkiye için üretilmiş olan F-35'leri hangarda tutuyor ve hangardan bir görüntü yansıdı. Çekilip paylaşıldı. Gördüğünüz gibi böyle bayağı sarılmış, dolanılmış, içinde böyle korumaya alınmış, hangarda bekletilen Türk F-35'leri. Kuyruğuna şöyle bakalım, yakınlaşalım. Görüyorsunuz Türk bayrağımız orada bulunuyor. Hatta ki bu Johnny kafalılar Amerika öyle bir istekte bulundu ki Türkiye'den nah ulan sana dedirtti. Ne demişti Amerika? Ya Türkiye bak, senin F-35'leri hangarda tutuyoruz. Bu hangarın da bir maliyeti var, bir işletme gideri var. Bunun maliyetini, kirasını bize öde diye yüzsüz yüzsüz de bir talepte bulunmuştu. Diyeceğimiz şudur ki Amerika o F-35'leri al, arka arkaya koy, ondan sonra <laughs> bir tarafına montele. Bizim senin ne F-35'ine ihtiyacımız kaldı, ne bilmem neyine ihtiyacımız var. Biz yerli ve milli çözümlerle Türk savaş jetimiz, milli muharip uçağımız Kaan hazır ve inşallah Gökvatan'la da buluşacak inşallah. Birkaç gün, birkaç hafta, birkaç ay ertelenebilir. Gec olsun, güc olmasın. Kötü komşu ev sahibi yapar derler ya, evet siz böyle bize yaptırımlar yapmaya, ambargolar uygulamaya, bizim için üretilenleri parasını verdiğimiz halde bize vermediniz. El koyduğunuz, çaldığınız o sistemleri bir şekilde acısını sizden çıkaracağız. Şimdi Türkiye Amerika'dan hani F-16 F-16 istiyoruz ya, esasen F-16 için öldüğümüzden değil, biz Amerika'ya verdiğimiz bu F-35 parası var, 1,5 milyar dolara yakın, onu kurtarmaya çalışıyoruz. Başka bir durum değil. Türk devlet haklı düşünür, adımını yapar, hamlesini atar. Rusya'dan S-400 alınacaksa demek ki çok ciddi, çok büyük bir tehlike algılandı ki o S-400'ler alındı. Ne tehdidi? Belki de belki Türkiye'nin işgal girişimi başlanacaktı. Bu Johnny'ler ve Johnny'lerin besledikleri aracılığıyla. Olur mu? Bu dünyada olmaz deme, olmaz deme. Ama biz topunun oyunlarını bozacak, topunun planlarını kendi başlarına çalacak. Türk teknolojilerine yatırımlar, gelişmeler, hamleler son sürat devam ediyor.
Müthiş, efsane, özlediğimiz, hayalini kurduğumuz görüntüler peşi sıra geldi. Peşi sıra. Ne mi? Aha da başlıyorum. Dün sizlere fotoğraflarını göstermiştim, anlatmıştım ama esasen bu sistemlerin net bir fotoğrafları, videosu gelmediydi. Daha da gelmedi ama böyle bulanık bulanık videolar paylaşıldı. Ne mi anlatıyorum? Dün Akya ağır sınıf torpidomuz, yerli ve milli Türk torpidosu hazırdı ve ilk kez denizdeki bir hedefi, bir savaş gemisini vurup batıracaktı. Bunun tatbikatı yapılacaktı ve tatbikat büyük bir başarıyla sonuçlandı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından duyuruldu. Esasen dünyaya mesaj verildi. Hazırız denildi. Ama fotoğraf, video henüz yayınlanmadıydı. Sizlere demiştim. Ya bekleyin, bizim uzmanlarımız, mühendislerimiz gerekli incelemeleri yapar. Ardından şöyle kötü mötü de olsa, bulanık bulanık da olsa videolar, fotoğraflar yayınlanır. Ve işte bu arkada gördüğünüz videoda Akya ağır sınıf torpidomuz savaş gemisini tam göbeğinden böyle gömçürttü ve adeta belini haşırt diye kırıp ikiye ayırdı, batırdı. Uf uf uf. Elhamdülillah diyeceğimiz anlar, elhamdülillah diyeceğimiz görüntüler. Akya ağır sınıf torpido her ülke bize vermiyor. Yalvar yakar kapıda bekletiyor. Dediğim gibi sizlere dün anlatmıştım. Yunanistan 10 yıldır kapıda bekliyor. Türkiye için ise al sana 30 tane 40 tane torpido. Lan 30-40 torpidoyu kullandık. Ondan sonra bir tehlike anında bekle ki Almanya satsın versin. İngiltere, Amerika, Fransa satsın versin. Artık bu yok. Artık canımızın istediği kadar, gömçürtülmek istenenin canını çektiği kadar Akya ağır sınıf torpidolar ve haladır da zaten hafif sınıf torpidolar üretiyoruz. Onlar hazırlar ve gömçürtmeye başladılar. Bak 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 bak, geliyor geliyor geliyor. 80 kilometre hızdan gelir. Güm! Çat diye böyle. Gemi adeta havaya kalkıyor, göbeğinden haşırt diye beli ikiye kırılıyor. Yok böyle bir güç, yok böyle bir kuvvet. Allah'a çok şükür. Helal olsun yapanlara, helal olsun bu uğurda çalışan, karınca kararınca katkı sunan herkese. Şimdi birileri eteğini tutup "Abav, o ne kız" diyor mudur? <laughs> Ulan Sirtaki, ağzına yandığımızın Sirtakisi. Bak bak da eteğini öyle böyle değil. Kilitle, sağlamın sağlamına tut ki, tut ki seni tutacak bir şeyler hazır. Ve hayalini kurduğumuz, düşünü gördüğümüz, ya ne zaman ne zaman dediğimiz Anka 3 hayalet jetimiz Gökvatan'la buluştu. Nasıl mı? Ahanda video. İnsansız hayalet jetimiz Anka 3 gökyüzünde böyle süzüle süzüle uçuyor elhamdülillah. Kol uçuşu yapıyor, yanında Hürjetimiz de var. Öyle canım, yalnız uçmasın. O da gerekli çekimleri mi yapıyordur yanında? Tabi detaylı incelemeler, detaylı video kayıtları alınıyor. Anka 3'ün artıları eksileri, havalanması, gidiş hızı, havada böyle sallanması, duruşu falan hepsi mühendislerimiz tarafından tek tek kontrol edilecek.
Bu bir hayaldi. Hayaller gerçekleşti. Bunun için kalkmaz yerden bu uçmaz diyen devşik kafalar. Ve küve dışarıdaki Türkiye diş bileyen küffar. Gördün mü? Gördün mü? Nasıl kaldırdık? Daha da kaldırmaya devam edeceğiz. Şimdi Kaan savaş jetimiz uçmadı, Kaan kalkmadı, 27 Aralık dediler, Kaan'ı uçuramadılar diyen içimizdeki ciğeri dalağa böbreğe küffara çalışan devşik kafalar. Ve dışarıda zil takıp oynayan sirtakiler, Yunan, lan Yunan neymiş geç Yunan'ı. Johnny'si, Moskov'u, Çançin Çon'u, sinsi bacak İngiliz'i, Türkiye diş bileyen kim varsa, la cardın makaron, seni de unutmuyoruz ha. İyi bak, bak Anka 3 hayalet jetimiz nasıl uçtuysa Kaan da yakın bir zamanda Gökbatan'la buluşacaktır inşallah. Belki de belki uçmuştur da haberimiz yok. Ha? Bilmem. Anka 3 hayalet jet uçmaz diyen kim varsa içte dışta Mortingen. Ve dahi Türk jeti yerli ve milli Kaan TFX'imiz uçmayacak, Türkler uçuramayacak diyen kim varsa Zortingen olmaya hazırlanın. Topunuzu hortlatacağız, topunuzu hoplatacağız, topunuzu gömçürteceğimiz günler yakınlaşıyor elbet. Türk'e kafa tutan kim varsa bam bam güm. Geliyoruz. Allah Allah nidalarıyla tekrardan geliyoruz ve dahi geldik de. O zaman ne diyoruz sevgili dostlar? Akşam seansında buluşmak için akşam bülteninde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.